Hepinize merhaba Gaziantep'ten sevgiler, selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hiç oklava ya da merdane kullanmadan çok pratik bir şekilde yapabileceğiniz börek tadında nefis bir pide tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden tarifin yapım aşamasına geçiyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip pidenin hamuru için yoğurma kasesinin içerisine öncelikle 2,5 su bardağı ılık su ekliyorum. Daha sonra içerisine yarım paket yaş mayayı şöyle elimle ufalayarak ekliyorum. Eğer elinizin altında yaş maya yok ise bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Mayanın hemen ardından bir yemek kaşığı şekeri de ekleyip şöyle maya eriyene kadar biraz karıştırıyorum. Daha sonra içerisine yarım çay bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. Eğer isterseniz bu tarif için yarım çay bardağı zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra bir yandan karıştırıp bir yandan da 7 su bardak unun büyük bir bölümünü ekliyorum. Ve eklediğim un üzerine bir tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Elimi öncelikle bulaştırmadan kaşık ile şöyle karıştırılmayacak kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Daha sonra kaşığı hamurun içerisinden çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamur için ben de 7 su bardak un tam yeterli geldi. Sizler de benim yaptığım gibi öncelikle isterseniz 6 su bardak unu gözünüz kapalı bir şekilde ekleyebilirsiniz. Daha sonra 7. bardak unu lütfen azar azar kontrol bir şekilde ekleyip ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Hamuru yoğurma kasesinin içerisinde kabaca biraz toparladıktan sonra unladığım masanın üzerinde yaklaşık 3-4 dakika pürüzsüz olana kadar yoğuruyorum. Hamuru masanın üzerinde toparlarken lütfen daha fazla un ekleyip hamuru katı yapmayalım. Dediğim gibi hamurun kıvamının ele yapışmayan ama oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Hamuru yoğurduktan sonra tekrar yoğurma kasesinin içerisine alıyorum ve bardağın dibinde kalan yağ şöyle altını üstüne sürdükten sonra üzerini kapatıp 30 dakika mayalanması için beklemeye alıyorum. Hamur mayalanırken ben de bu arada pidenin iç harcını hazırlıyorum. Pidenin iç harcı için uygun bir tavanın içerisine yarım çay bardağı zeytinyağı ekledim. Daha sonra içerisine yemeklik doğradığım 4 adet kuru soğan ekliyorum ve kuru soğan rengi dönene kadar kavuruyorum. Soğanların rengi dönüp şöyle biraz pembeleştikten sonra içerisine bir yemek kaşığı domates biber salçası karışımı ekliyorum ve daha sonra baharatlarını ekliyorum. Kullandığım baharatlar pul biber, karabiber ve yeteri kadar tuz ve bir tatlı kaşığı zahter ekledim. Gerçekten zahter bu pideye çok yakışıyor ama tabii ki de isterseniz eklemeye de bilirsiniz. Benim kullandığım salça biraz katı kıvamda olduğu için çok az su ekleyip şöyle biraz kavurduktan sonra içerisine yarım kilo lor peynirini ekliyorum. Lor peynirini ekledikten sonra eğer isterseniz bu aşamada ince ince kıydığınız maydanozu da ekleyebilirsiniz. Benim büyük kızım maydanozu sevmediği için ben eklemedim. Dediğim gibi sizler isterseniz bu aşamada ekleyebilirsiniz. Ve peyniri de ekledikten sonra şöyle biraz kavurup ocaktan alıyorum. İç harcımız da bu şekilde hazır.
Yaklaşık 30 dakika mayalandırdığım hamur istediğim kıvama geldi ve hamurun maya kokmaması için öncelikle yoğurma kasesinin içerisinde şöyle güzelce havasını alıyorum ve daha sonra masanın üzerine çok az un serpiyorum ve hamurun üzerinde çok az unladıktan sonra daha kolay bezelere bölünmesi için küçük parçalara bölüyorum. Ben bugün pideleri hazırladığım lor peynirli iç harcıyla yaptım. Sizler bu pideyi istediğiniz iç harcıyla gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. İnanın bütün iç harçlarıyla da gerçekten çok lezzetli oluyor. İsterseniz ıspanaklı yapabilirsiniz. Daha önceden kanalımda ıspanaklı versiyonda paylaşmıştım. İsterseniz pırasalı, isterseniz kıymalı, isterseniz de patatesli yapın. Dediğim gibi bütün iç harçlarıyla da gerçekten çok lezzetli oluyor. Kestiğim parçaları avucumun arasına yuvarlayıp bezemi tamamlıyorum. Hazırladığımız hamurun kıvamı oldukça yumuşak olduğu için bezeleri bölerken elinizde yapışmalar olabilir. Çok az un serperek bezenizi yapabilirsiniz. Ve kestiğiniz parçalar biri küçük biri büyük olursa benim yaptığım gibi yamalayarak bezelerinizi eşitleyebilirsiniz. Hazırladığım hamurdan toplamda 12 eşit beze yaptım ve bezeleri yaptıktan sonra hiç bekletmeden ilk yaptığım bezeden şöyle bezenin altını üstünü çok az yağlayarak parmaklarım ucuyla büyütüyorum. Sizler de bu tarifi denediğinizde bana hak vereceksiniz. Hamur hiç yormadan kolaylıkla saniyeler içerisinde açılıyor. Bu hamuru ve iç harcını hazırladıktan sonra inanın şekil verip fırına vermesi 5 dakikanızı alacaktır. Hamuru yaklaşık büyük servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra hazırladığım iç harcından ekliyorum. Ve iç harcını kaşığın tersiyle hamurun her tarafına gelecek şekilde yaydıktan sonra hamurun bir ucundan tutup katlayarak kapatıyorum. Ve daha sonra hamuru ters çevirip elimle bastırarak biraz genişletip büyütüyorum. Ve birinci pidemiz hazır bile. Sizin de gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde açıp pidemizi hazırlayıp bir kenara aldık. Ve kalan bezeleri de aynı şekilde hazırlıyorum. Eğer isterseniz bu pideyi istediğiniz iç harcıyla hazırlayıp şekil verdikten sonra dondurucuya kaldırabilirsiniz. Ve istediğiniz zaman çıkartıp buzu çözülmeden daha önceden ısıtılmamış soğuk fırına atıp pişirebilirsiniz. Gerçekten lezzetinden, tazeliğinden hiçbir şey kaybetmiyor. Sizler pidenin yapılışını izlerken ben de size burada hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve beğendiğiniz videolarımın daha geniş kitlelere ulaşması için ve kanalımın büyümesi için sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Bu gerçekten benim için çok kıymetli ve çok değerli. Bunun için şimdiden hepinize tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Evet, ben de bu arada pidelerin 6 tanesini hazırladım ve yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine diziyorum. Tepsinin içerisine aldığım pideleri şöyle en sonda parmaklarımla düzeltip biraz daha genişletiyorum. Ve pidelerin üzerine bir adet yumurta sarısını fırça ile sürüyorum. Eğer isterseniz hiç yumurta sarısı sürmeden de pişirebilirsiniz. Birinci tepsimiz hazır ve daha önceden ısıttığım 220 derecelik fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyorum. İkinci tepsiyi de aynı şekilde hazırladım ve birinci tepsi fırından çıktıktan sonra ikinci tepsiyi de aynı şekilde pişiriyorum. Fırından çıkan pidelerin üzerine daha sıcak iken tereyağı sürüyorum. Tereyağı sürüldüğünde hem pidelerimiz daha albenili gözüküyor, hem de tereyağı çok güzel bir lezzet veriyor, hem de pamuk gibi yumuşacık olmasını sağlıyor. Pideler benim fırınımda daha önceden ısıtılmış 220 derecede alt üst fanlı bir şekilde 15 dakikada gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Tabii ki de bu süre sizin fırınınızın ısısına göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen 12. ya da 13. dakikadan sonrasını kontrollü bir şekilde pişirelim. En sonda pideyi bölüp size iç dokusunu yakından gösterip videomu sonlandırmak istiyorum. Bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.